Uzmanlar koronavirüsü atlatanların radyolojik muayeneden geçmesini öneriyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ramazan Köylü, koronavirüsü ağır geçirenlerde, yoğun bakımda yatan ve kronik hastalıkları olanlarda tedavi sonunda da şikayetlerin devam ettiğini söyledi. Köylü, bu hastalar on iki hafta kadar sonra yoğun bakımda yatmış olanlarsa iki üç hafta içerisinde radyolojik muayeneden geçmelidir. Kan testleri yapılmalıdır. Hastalarda kan pıhtılaşması ve kalple ilgili belirtiler değerlendirilmelidir dedi.
Hastalığı ağır geçirenler, yani yoğun bakımda yatanlar gibi, şişman obez olan hastalar gibi, daha önce şeker hastalığı, efendim karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi, hipertansiyon, kronik iskemik hastalığı, iskemik kalp hastalığı gibi kronik hastalığı olanlar, daha önce depresyon geçirenler ve yaşlılarda bu tip bulguların daha çok karşımıza çıktığını biliyoruz. Bu hastalarda biz özellikle klinik tablosunu ağır geçiren ve hastanede yatarak ve özellikle yoğun bakımda yatarak tedavi gören hastalarda biz yoğun bakım sendromu dediğimiz bir sendromla karşılaşabiliyoruz. Bu yoğun bakım sendromu özellikle hastalarda taburcu olduktan sonra yoğun bakımda uzun süre hareketsiz kalmalarına bağlı kas ve iskelet sistemleriyle beraber sinir sisteminde meydana gelen değişikliklerle önemli olarak karşımıza çıkan bir kas güçsüzlüğü problemiyle karşımıza çıkıyor. Bu hastalar uzun vadede hastaneden taburcu olduktan sonra nefes darlığı, geçmeyen ağrılar, halsizlik, özellikle bacaklarda meydana gelen ağrı gibi bulgularla karşımıza çıkabildikleri gibi özellikle nörolojik olarak baş ağrısı, baş dönmesi gibi tablolarla karşımıza çıkabilirler ve önemli olarak da psikiyatrik olarak depresyon, anksiyete gibi bulgularla karşımıza çıkabilirler. Bu bulguların bir kısmı hastalarda düzelebildiği gibi bir kısmı bu bulguların bir kısmı, hastaların bir kısmına da bu bulguların haftalarca, aylarca sürdüğünü bilmekteyiz. Hastalar hastaneden taburcu oldukları zaman eğer klinik tablolarında bir ağırlaşma söz konusu olursa ve değişik bir klinik tablo olursa mutlaka mutlaka doktora başvurmalılar. Özellikle akciğer film bulgularının yapılan araştırmalarda ortalama üç ay civarında düzeldiği göz önüne alınırsa bu hastaların özellikle hafif klinik tablosu olan hastaların on iki hafta kadar sonra ama yoğun bakımda yatmış ve klinik tablosu ağır geçiren hastaların da iki üç hafta sonra Bir radyolojik e, tetkikten geçirilmeleri, rutin kan tetkikleri ve özellikle bir ay içerisinde hastalarda pıhtılaşma ile ilgili faktörlerle ilgili bulgularla ve kalple ilgili bulgularla ve psikolojik, psikiyatrik bulgularla, nörolojik bulgularla mutlaka değerlendirilmesi gerekir.